Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Ak, tarih öğretmeniyim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tarih dersi nasıl çalışılmalıdır? Bunun hakkında biraz tüyo vereceğim. Çünkü sizin için bu bölümler önemlidir. Tarih dersi nasıl çalışılır? Bakalım arkadaşlar. Hepinizden gelen dönütleri ben şöyle birazcık toparladım. Nelerin üzerinde sıkıntı yaşıyorsunuz onları ben tek tek not aldım. Arkadaşlar siz öncelikle tarihe bir ön yargıyla yaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Sizdeki bu ön yargı tarih için sıkıntıya düşüyorsunuz. Arkadaşlar ben tarihi yapamam. Tarih ezber, tarih zor. Ne bileyim ben tarihi sevmiyorum gibi şu önünüzdeki ön yargıları ne yapmanız lazım? Bir kaldırmanız lazım. Ben bunların hepsini tek tek nasıl ezberleyeceğim? Tarih çok detay, ezberle ezberle bitmiyor gibi sürekli bize ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz. Ben bunları sürekli aklımda tutamıyorum. Ben bunları nasıl çalışacağım? Ben çalışsam da anlamıyorum gibi kendinize empozite ettiğiniz şu olumsuz sözcükler var ya arkadaşlar. İşte bu sözcüklerden ne yapmanız lazım arkadaşlar? İlk önce uzaklaşmanız gerekecekler. Arkadaşlar tarihi yapabilmeniz için ilk başta tarihi sevmeniz gerektir. Arkadaşlar tarihi sevmek gibi bir zorunluluğunuz da yoktur. Fakat tarihi sizden sevmenizi isteyeceğiz. Tarihle bir bağ kurmanızı isteyeceğiz. Tarihe biraz ilgi duymanızı isteyeceğiz. Biliyoruz çoğunuz liselerde, ortaokulda ezber zihniyetiyle ders çalıştırdıklarından dolayı size hadi oğlum ezberle, şu neydi ezberle, bu neydi ezberle gibi düşüncelerden dolayı siz tarihten uzaklaştınız. Arkadaşlar işte tarihi sevdireceğimiz adres burasıdır. Tamam mı? İlk önce tarih dersi karşınıza geldiği zaman tarih dersini eğlenceli olarak düşünün ya. Özellikle kızlar siz bunu iyi bir şekilde başarabilirsiniz. Nasıl? Dedikodu ile başarabilirsiniz. Şu hükümdar bunu niye yapmış? Bu Hakan bunu niye demiş? Hürrem Sultan Kanuni'yi nasıl ayarlamış? Bakın dikkat edin, neden ve sonuç. E dedikoduda da yok mu zaten neden ve sonuç ilişkisi? Arkadaşlar bütün tarihi olaylar birbiriyle ilişkilidir. Bundan dolayı sürekli ne yapmamız lazım? Bağlantı kurmamız lazım. Düşünmemiz gerek arkadaşlar. Sıkılmadan düşüneceğiz. Ben bu dönemde olsaydım ne yapardım? Sen o dönemde olsaydın ne yapardın gibi sorularla tarihin içerisine kendimizi ne yapacağız? Yerleştireceğiz. Arkadaşlar Hani biliyoruz tarihe birden çok yardımcı bilim dalı vardır. Ama bizim için tarihe en çok yararlılık gösteren bilim dalı coğrafyadır arkadaşlar. Arkadaşlar dünya coğrafyasını, Türkiye coğrafyasını, Orta Asya'yı coğrafi konum olarak biliyorsanız, bu bölgelerde hangi devletlerin yaşadığını biliyorsanız, hangi milletlerin olduğunu biliyorsanız tarihi anlamanız çok kolaydır. Çünkü ben Orta Asya'da yaşayan bir medeniyet olarak İngiltere ile bir ittifak, bir savaş, bir düşmanlık gösterebilir miyim Orta Asya'da yaşadığım dönemde? Hayır, gösteremem. Tamam mı? O yüzden devletlerin, ülkelerin coğrafyalarını, yerlerini bilirseniz bu sizin çok iyi olacaktır diyoruz. Çünkü bağlantı kurmamız bu olayla daha da kolay olacak. Coğrafya soru çözdürürse tarihte. Tamam mı? Tarihte coğrafyada çözdürür. Bunlar birbiriyle bağlantılı derslerdir. Kesinlikle unutmayacağız. Ama ilk önce sizden istediklerimiz arkadaşlar, tarihe olan bir ön yargınızı şöyle bir kaldırın, atın. Ben yapamıyorum, ben anlamıyorum, ben çalışıyorum çalışıyorum yapamıyorum diye bir şey yok. Çalışan insan her türlü yapar. Ama sistemli bir şekilde ne yapmanız lazım arkadaşlar? Çalışmanız gerektir diyeceğiz, tamam mı? Bu sistemi kesinlikle unutmayın. İşte nasıl çalışılması gerekecekse ben size burada birkaç tüyo vereceğim. Arkadaşlar şimdi gelelim tarihin konularına. Tarih ünitesi. Arkadaşlar burada T Y T, A Y T, K P S S konuları var. Şimdi ben size şöyle bir şey çizeceğim. Bakın, tarih bilimine giriş, ilk çağ medeniyetler, İslam tarihi ve uygarlığı. Bunlar arkadaşlar genellikle, yani bu konuların hepsi genellikle T Y T'de. Ama şu sarı sarı çizdiğim renkler daha çok T Y T'de çıkan konular. Tamam mı? A Y T'de çıkan konular ise bu konuların hepsi A Y T kısmında çıkacaktır. Ama biz A Y T'yi de iki kısımda ele alacağız arkadaşlar. Nasıl? Edebiyat bir, edebiyat sosyal iki diye. Arkadaşlar edebiyat sosyal bir kısmında nereye kadar çalışacağız arkadaşlar? İkinci Dünya Savaşı da dahil buraya kadar çalışacağız. Ama sosyal iki kısmında bütün tarih konularına çalışacağız ve en önemlisi bizim için arkadaşlar K P S S. Peki burada hangi konular var? Arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk tarihi vardır, unutmayın. Türk İslam tarihi var. Türkiye tarihi var. Beylikten devlete, dünya gücü Osmanlı, yani kuruluş yükseliş.
Orta Çağ, Yeni Çağ, Yakın Çağ, bunları ne yapmamız lazım arkadaşlar? İyi bir şekilde bilmemiz lazım. Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemi, gerileme dönemi, dağılma dönemi ve en çok bize soru gelecek kısım ise K P S S'de Osmanlı kültür ve medeniyeti. Arkasına yirminci yüzyılda Osmanlı, Birinci Dünya Savaşı, şu bölümde arkadaşlar Kurtuluş Savaşı, hazırlık, Kurtuluş Savaşı dönemleri, T B M'ye karşı çıkan isyanlar, açılımı falan, ilke ve inkılaplar arkadaşlar. Bunların içerisinde ne yapacağız? Detaylı bir şekilde göreceğiz. Normalde orayı iki üç ünite başlığı olarak da ayırabilirdi. İkinci Dünya Savaşı, Soğuk Savaş, Yumuşayan Dünya ve küreselleşen dünya. Özellikle şu üç dört konuyu biz çağdaş Türk dünya konusu olarak ne yapacağız arkadaşlar? Ayıracağız. Ve şu bölümden şu bölüme de inkılap tarihi olarak ayıracağız. Şu bölümden şu bölümü Osmanlı tarihi ve az önce saydığım İslamiyet öncesi Türk İslam tarihi, Türkiye tarihinde genel tarih olarak ne yapacağız arkadaşlar? dört kısıma alacağız. Kısım kısım işlersek arkadaşlar bu dersimizi daha verimli geçeceğine inanıyoruz. Geldik. Arkadaşlar ilk önce ne yapmamız lazım? Biz üniteyi bilmemiz lazım. Ben ünite bilmeden test mes çözemem. Fakat ünitenin ben yarısına geldim. Hadi oturayım ben üniteyi anladım. Test çözüm gibi bir düşünce kesinlikle olmaması lazım. Bu üniteyi baştan aşağı ne yapmamız lazım arkadaşlar? Çözmemiz gerek. Yani çalışmamız gerek. Ondan sonra teste geçeceğiz. Bak şimdi. Yarın dershane başlayacak veya da okul açılacak veya da kurs açılacak yarın. Ben yarın tarih dersine gideceğim. Peki yarın tarih dersinde ilk saat ben neyi göreceğim arkadaşlar? Hemen bir ön tarafa gelelim. T Y T A Y T için öğrencilerimiz tarih bilimine giriş. K P S S öğrencilerimiz için ne diyeceğiz arkadaşlar? İslamiyet öncesi Türk tarihi. O zaman ben bu konuyu ne yapmam lazım? Dershaneye, okula, kursa gitmeden önce bir kez göz gezdirmem lazım. YouTube'dan dinleyebilirim. Bir kitaptan okuyabilirim. Bak, okuyacaksın arkadaşlar. Dinle, oku. Biraz hazırlandınız mı? Evet, hazırlandınız. Dershaneye, etüte, okula geldiniz. Burada hocayı dikkatli bir şekilde dinleyeceksiniz arkadaşlar. Hocayı dikkatli bir şekilde dinlerken sürekli yazmayın. Arkadaşlar ben tarih öğretmeni olarak tarihi yazdırmayı hayatta sevmem. Arkadaşlar dinleyeceksin ama dinlerken de önünde bir kaynak, önünde bir not olacak. Hocanın dediği önemli yerlerin ya altını çizeceksiniz ya da çok önemli gördüğünüz yerleri o notun üstünün bir köşesine ne yapacaksınız? Not alacaksınız. Bak bu buradan şöyle geldi. Bu buradan böyle geldi. Bu şundan dolayı buymuş. Bu bundan dolayı buymuş. Bak Şemayı da ne yaptık arkadaşlar? Yavaş yavaş böyle oturduk. Ama tarihi baştan sona yazmaya kalkarsanız işte eziyet sizin için budur. Ben birinci üniteyi bitirdim mi arkadaşlar? Tarih bilimine girişte olabilir, İslamiyet öncesi Türk tarihi de olabilir. Bu testi, yani bu konuyu ne yaptım? Bitirdim. Eve geldim. Ne yapacağım? Oturacağım. Bu konuyu bir tekrar edeceğim. Bir göz gezdireceğim. Bu bu, şu şu, bu böyle böyle, bu böyle böyle. Tekrarımı yaptım. Arkasına oturacağım. Ne yapacağım arkadaşlar? üç, dört kaynaktan test çözeceğim. Tamam mı? Test çözerken de testimi aldım. Aşağıdakilerden hangisi şununla şununla ilgilidir? Aşağıdakilerden hangisi bununla bununla ilgilidir? Bunları çözerken arkadaşlar o kalemi elinizde boş yere tutmayacaksınız. Ne yapacaksınız? Her bir cevabın, her bir maddenin, her bir kavramın altını çizeceksin. O sorunun sağına, soluna, üstüne notlar alacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? O soruları çözerken ne almamız lazımmış? Not almamız lazımmış. Çünkü tarih sorularında çok fazla kavram vardır. Aşağıdakilerden hangisi oligarşiye bir örnektir? Aşağıdakilerden hangisi teokrasiye bir örnektir? Aşağıdakilerden hangisi laikliğe bir örnek verdi? Arkadaşlar burada sen oligarşiyi bilmen lazım. Teokrasiyi bilmen lazım. Laikliği bilmen lazım. Tamam mı? Eğer bu kavramları bilmezsen bu soruları ne yapamazsın? Çözemezsin. İşte laikliği kutunun içerisine alacaksın. Laikliğin tanımını hemen üstüne yazacaksın. Ve bu üç dört tane kitabı çözdükten sonra şöyle bir göz gezdireceksin. Ha, ben nerede yanlış yapmışım? Şurada yanlış yapmışım. Hemen o soruyu bir daha okuyacaksın. Ha, ben bu soruyu anlamışım. Diğer kitabı aldık. Baktık baktık. Ha, hangi soruyu yanlış yapmışsın bu? Baktın, çözdün. Tamam, bu konuyu anlamışsın. Ama anlamadığın yerler çıkıyorsa hemen kitabı açacaksın. Hangi bölümünü anlamamışsın şu. Tık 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 bir göz gezdirip konuyu anlatıp anlayıp diğer üniteye ne yapman lazım arkadaşım? Geçmen gerekiyor. Ve tekrar yaparken arkadaşlar çok tekrar yapmayacaksınız. Az tekrar yapacaksınız. Niye? Çünkü arkadaşlar tarihte çok konu var, çok. Bundan dolayı sık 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 tekrar yapamazsınız. Ne yapmanız lazım? Çok soru, bol bol soru çözeceksiniz ki işte bu soru çözümünü yaparken zaten ne yapmış oluyorsunuz? Tekrar yapmış oluyorsunuz. Az önce dediğim gibi soru çözümünü yaparken soruların üzerine ne almanız lazım arkadaşlar? Notlar almanız gerekiyor. Bundan kesinlikle kesinlikle vazgeçmeyin. Tarih mi çözüyorsun? Yap. Coğrafya mı? Yap. Türkçe mi? Yap. Anayasa mı? Yap. Ya ne çözüyorsan çöz. O sorunun üzerine not al. Tamam mı? Bu sende bir alışkanlık olsun.
Evet arkadaşlar, tekrarlarımız hangi sıklıkla olması lazım onu bilelim. Arkadaşlar ayda bir veya da bir buçuk ayda bir tekrar yapmamız lazım. Peki hocam ayda bir tekrar ya da bir buçuk ayda bir tekrar yapacağız da bu tekrar nasıl olacak? Arkadaşlar tekrarlarımız şu şekilde olması lazım. Ben şimdi size bunu bir göstereceğim arkadaşlar. Tekrarları yaparken ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bölüm bölüm yapmamız lazım. Biz ne dedik az önce arkadaşlar? Tarih konularını sıralarken genel tarih, Osmanlı tarihi, İnkılap tarihi, Çağdaş Türk Dünya tarihi. Arkadaşlar örnek veriyorum, dershanedesiniz, okuldasınız. Hangi ünitedesiniz şu an? İnkılap tarihinde Birinci Dünya Savaşı'ndasınız. Ama siz şöyle bir genel tekrar yapacaksınız, tamam mı? Nasıl yapacaksınız genel tekrar? Hemen genel tarih diye alacaksınız ilk önce konuyu. Tamam mı? Bunu genel tarihin içerisinde ne vardı arkadaşlar? K P S S için söylüyorum. Bakın. İslamiyet öncesi Türk tarihi, İslam tarihi, Anadolu tarihi ya da Türkiye tarihi. üç tane ünitemiz var. Bunları genel bir şöyle bir göz gezdireceksiniz. Tık tık elinizde zaten notlarınız var, not aldığınız şeyler var. Tık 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 tık. Notunuzu ne yaptınız? Şöyle bir göz gezdirdiniz. Üzerine ne yaptınız? Yine bununla ilgili paso soru çözdünüz. Bu sizin için bir genel tekrardır. Arkasına döndük Osmanlı'da. Osmanlı kuruluş, yükseliş, dağılma, çöküş bu. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Ama burada bir istisna vardır arkadaşlar. Bu istisnamız da nedir arkadaşlar? Osmanlı Devleti. Arkadaşlar Osmanlı Devleti çok derin bir konudur. Çok detay bir devlettir diyeyim. Çünkü özellikle kültür medeniyetine girdiğimiz zaman Osmanlı'nın çıkamayacağız. İşte Osmanlı'yı çalışırken benden size rica, elinizden o kağıt ve kalemi ne yapmayın? Düşürmeyin arkadaşlar. Not alarak çalışın Osmanlı'yı. Çünkü Osmanlı'da çok fazla kavram var. Bu kavramları ne yapmamız lazım arkadaşlar? Yazmamız lazım. Şu, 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 şu. Ha, siyasi olaylar birbiriyle bağlantılı olduğundan dolayı onları anlamanızda kolaylık vardır. Onlarda sıkıntı yoktur. Ama özellikle kültür medeniyetine geldiğimiz zaman ne yapacaksınız? Yazacaksınız. Ya Osmanlı'da otoboka her şeye vergi alınırdı. Bu vergilerin hepsini tek tek yazıp ne yapmanız lazım? Ezberlemeniz lazım. Tamam mı? Ticarette önemli olaylar vardı. Özel mimari eserleri vardı. Bunları ne yapacaksın? Tek tek yazıp yazıp ezberleyeceksin. İnkılap tarihine geldiğimiz zaman arkadaşlar, inkılap tarihi birbiriyle nedir? Bağlantılıdır. Birbiriyle bağlantılı olduğundan dolayı hani kızlar dedikodu demiştik ya, neden ve sonuç ilişkisi. Neden ve sonuç ilişkisini kurduğunuz zaman inkılap tarihini kolay bir şekilde ne yaparsınız? Ezberlersiniz, öğrenirsiniz, tamam mı? Çağdaş Türk Dünya Tarihi. Arkadaşlar Çağdaş Türk Dünya Tarihini ezberlemekten başka şansınız olmayacak. Neden? Çünkü bütün dünya tarihini ele aldığımızdan dolayı bunların birbiriyle bağlantısı yok. Bağlantısı olmamasından dolayı Ezberle gitmeniz gerekecektir. Genel Osmanlı İnkılap'ta çok fazla ezber yok. Ama çağdaşta ezber yapmanız faydalıdır diyoruz. Ve derslere çalışırken arkadaşlar sizden istediğim şu. Soru cevap yap. Soru cevap sizin için arkadaşlar çok önemli. Tamam mı? Karşınıza bir arkadaşınızı alacaksınız. Elinize notunuzu alacaksınız. Ahmet, İstanbul'u kim fethetti? İşte Yavuz Sultan Selim ne yaptı? Sultan-ı İklim mi? Rum kim? Osmanlı'nın ikinci kurucusu kim? İlk sultan unvanını kullanan devlet kim? Bak sen öğretmen olacaksın. Arkadaşın karşında ne yapacaktır? Sana cevap verecek. Aynı şekilde daha sonra sorular o soracak, sen cevap vereceksiniz. Böyle karşılıklı birbirinize arkadaş grubu sorular sorarsanız bu sizin için faydalı olacaktır. Bir de hani konuyu çalıştınız ya. Arkadaşlar konuyu çalıştınız. Peki ben bu konuyu öğrendim mi? Öğrenmedim mi? İşte bunu öğrenebilmek için ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Yanınıza kardeşinizi, annenizi, babanızı, arkadaşınızı, sevgilinizi, eşinizi kim almak istiyorsanız alın. Veya da duvar alın, televizyon alın veya da bilgisayardan kamerayı açın. Kendinize bunu ne yapmanız lazım arkadaşlar? Anlatmanız lazım. Tamam mı arkadaşlar? Anlatman lazım. Arkadaşlar öğrenme çeşitleri vardır. Burada da biraz şuna değineyim. Öğrenme çeşitlerinde şuna dikkat edeceğiz. Okuyarak öğrenen insanlar vardır arkadaşlar. Bir kitabı alır, okur okur öğrenir. İki, yazan insanlar vardır. Yazarak öğrenen. O da hiç okusa okusa anlamaz. İlla yazacak yazacak sabaha kadar öyle öğrenecek. Üç tip, üçüncü tip insanlar vardır. O benim. Ben dinleyerek öğrenirim arkadaşlar. Okulda, üniversitede kafamı masaya koyardım böyle sıraya. Hoca anlatır anlatır giderdi. Ama ben sınavda en yüksek notu ne yapardım? Alırdım. Ben dinleyerek öğrenirim. İşte aranızda yazarak, okuyarak, dinleyerek öğrenen insanlar olduğu için bunları ne yapmanız lazım? İlk önce kendinizi tanıyacaksınız. Kendinizi tanıdıktan sonra nasıl anlıyorsanız konuları öyle çalışmanız gerekecektir dedim. Arkasına bunları söylemiştim arkadaşlar zaten. Tarih konularını çalışırken birbirleriyle bağlantılarına dikkat etmemiz lazım. Osmanlı'yı çalışırken ne yapmamız lazım arkadaşlar? Not almamız lazım. İnkılap tarihi birbiriyle bağlantılı olduğunu söylemiştik. Çağdaş Türk Dünya tarihinde bir bağlantı olmadığını ne yapıyorduk arkadaşlar? Biz biliyorduk. Arkadaşlar tarih zevkli bir derstir. Eğlenceli bir derstir. Tarihi hikayeli bir şekilde anlatırsanız her zaman akılda kalıcı olacaktır. Bundan dolayı ben derslerimde genellikle hikaye anlatmayı severim. Metehan'ın yaptıklarını, Alparslan'ın yaptıklarını, Kürşat'ın yaptıklarını, Yavuz Sultan Selim'in yaptıklarını, İkinci Abdülhamit'in faaliyetlerini, Atatürk'ün yaptığı gelişmeleri, özellikleri, bunlar insanları dersi çeker, etkileyici olur, tamam mı? Hikaye arkadaşlar. Ezberden daha çok kaçacağız. Sıkıcılıktan daha çok kaçacağız. Neden? Sonuç ilişkisine dikkat edeceğiz. Hikayelerle dersimizi eğlenceli hale getirmeye çalışacağız. Arkadaşlar hepinizin elinde telefon var, bilgisayar var, internet var. Bunları boş yere kullanmayın. Bunları şuna kullanın. Arkadaşlar örnek veriyoruz. Osmanlı'da narh sistemi mesela. Ya bu kelimenin ne anlama geldiğini bilmiyorsunuz ya. Açın hemen Google amcaya, Google amcaya bunu sorun. Ne olduğunu ne yapacaksınız arkadaşlar? Hemen öğreneceksiniz. Hemen narh sistemi şu demektir. Hemen bir köşeye ne yapmanız lazım? Not almanız gerekecektir. Arkadaşlar ben Ramazan Ak. İnşallah bu çektiğimiz video faydalı olmuştur size. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer mutlu kaldıysanız da kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü ilerleyen dönemlerde konu videoları, soru çözüm videoları devamı gelecektir arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşürüz.